Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Çin bağımsızlığını tanımadığı komşusunu işgal provasına girişti, uluslararası medya bir kez daha doruk noktasına fırlayan gerilimle üçüncü Dünya Savaşı'nın tetiklenebileceğini bildiriyor. Çin'in yalnızca bu yılın ilk altı ayında yirmi deniz tatbikatı yaptığını hatırlatan Hong Kong merkezli yayın organı South China Morning Post, yeni istila provasının görüntülerinin resmi medya tarafından yayınlandığını bildiriyor. Resmi televizyon C C T V tarafından ekrana getirilen video kaydı, Çin Halk Kurtuluş Ordusu askerlerinin bir masa başında işgal planını konuşmasıyla açılıyor ve birliklerden hızlı hareket etmesi isteniyor. Ordu komutanından her an bir muhabereye hazır olmaları emrini alan askerler gece yarısı yola çıkıyor, görüntü orman içinde kamufle olan askerlerin ilerleyişi ve havalanan drone sürüsüyle devam ediyor. Harekete geçen çok sayıda amfibi çıkarma aracı adaya doğru yönelip ateş açıyor. Peşinden tanklar devreye giriyor ve hemen sonrasında bir başka adadan füze yağmuru başlıyor. Cehenneme dönen adanın kıyısına ulaşan askeri birlikler patlayıcılar kullanıyor, amfibi araçların da kıyıya çıkmasıyla üç dakika elli iki saniyelik simülasyon tamamlanıyor. İstila güçlerinin küçük bir direnişle karşılaştığını aktaran South China Morning Post gazetesi, Çin ordusunun iki bin yirmi yılında bölgede yalnızca on üç tatbikata imza attığını yazdı. Dünya çapında yankı bulan görüntüler, Çin Savunma Bakanlığı Sözcüsü Ren Guoqiang'ın bir bağımsızlık arayışının savaş anlamına geleceğini söyleyerek Tayvan'ı uyarmasından günler sonra yayınlandı. Çin'in gövde gösterilerine karşın, Amerika Birleşik Devletleri ve müttefikleri Güney Çin Denizi ve Tayvan Boğazı'na baskısını artırıyor. Bir Amerika Birleşik Devletleri savaş gemisi Tayvan Boğazı'ndan geçerek Güney Çin Denizi'ne açıldı. Savaş gemisi bu hafta bitmeden tartışmalı sularda bir tatbikata girişecek. Çin, Tayvan Boğazı'ndan geçen Amerika Birleşik Devletleri savaş gemilerinin barışın en büyük yok edicisi olduğunu savunuyor. Pekin yönetiminin bir diğer resmi yayın organı Global Times gazetesi, Amerika Birleşik Devletleri'nin Tayvan Boğazı hamlesinin Çin'in siyasal ve askeri adımlarını frenleme amacı taşıdığını yazdı. Akdeniz'den Hint Denizi'ne açılan İngiliz uçak gemisi H M S Queen Elizabeth'in başını çektiği taarruz grubu ise, Malakka Boğazı'ndan geçerek Malezya açıklarına ulaştı. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.